Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tek küçük küçük kutu açacağız. Bakalım neler çıkacak. Ama arkadaşlar ilk önce bu videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer ki bunların yapanların inşallah annesi ve babası ölümsüz olur. Amin diyorum arkadaşlar. Ve hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik hemen. Küçük kutularımızı açmaya başladık bile. Çok hızlı açtığım için pardon. Leon çıktı! Arkadaşlar video başlar başlamaz video. Ağlayacağım. Arkadaşlar Leon çıktı. Arkadaşlar video başlar başlamaz Leon çıktı. Leon çıktı.
Let's go!
Arkadaşlar videoda Leon çıktı. Abi. Biz arkadaşlar açmaya devam edelim. Leon çıkarttık arkadaşlar başlar başlamaz. Bugün belki arkadaşlar hesabı fırlayabiliriz. Neden mi? Çünkü arkadaşlar 37 tane karakterim var. 50 tane kaldı ve zaten hesabı fırlamak için bir tek bu lazım.
Let's go.
Dynamike lazım, Bo lazım, Tick lazım, 8 lazım, Emz lazım, Stu lazım, Sunny lazım, Amber lazım, Surge lazım, Colette lazım, Bella lazım ve Bull lazım. Başka karakter açılmamış yok yani. Oh arkadaşlar Leon çıktı. Hemen açalım. Başka neler çıkacak arkadaşlar? Arkadaşlar o kadar çok heyecanlıyım, o yüzden çok hızlı basıyorum. Ya. Evet arkadaşlar. Ne oldu lan az önce? Leon çıkarttık arkadaşlar başlar başlamaz.
Time to make a splash.
Arkadaşlar ne oluyor? Buz çıktı. Arkadaşlar buz çıktı. Nasıl ya?
Time to make a splash. Ready for duty.
Arkadaşlar buz çıktı.
Time to make a splash.
Neyse arkadaşlar kalsın, efsane daha önemli. Hemen geçelim arkadaşlar. İnşallah efsane olarak Ömer. Arkadaşlar savaş çıktı. Savaş. Arkadaşlar bütün karakterleri çıkartıyoruz.
Hello, hello, hello.
Durun bir saniye. Gelirim. Evet arkadaşlar 6 saat çıldırıp geldim.
Şimdi açalım. Bakalım başka neler çıkacak arkadaşlar. Boğazım ağrıyor.
You got me.
Belli çıktı! Belli çıktı! Belli çıktı arkadaşlar. Bütün karakterleri çıkarttı.
I feel like I'm alive, girl. Are you a player living in the world?
Belli çıktı.
Quit kissing me, singing just
Arkadaşlar belli çıktı. Arkadaşlar belli çıktı.
You got me.
Arkadaşlar belli çıktı lan. Yine anne.
Just will
Geldik arkadaşlar. Şu yaramaz mı ya? Üstüme atladı da kolum. Neyse ki devam edelim. Of çok acıyor kolum. Sizin için çekeceğim lan.
I feel like I'm alive, girl. Are you a player living in the world? Quit kissing me, singing just
Ama arkadaşlar ne güzel bir sürü karakter çıkarttık. Başka neler çıkartacağız? Ya kutudan çıkan karakterleri çıkartalım. Gerisi zaten kopyalı. Arkadaşlar ne böyle ya, bütün karakteri çıkartıyoruz. Arkadaşlar bu videodan sonra bütün karakterlerim maksimum olacak. Evet arkadaşlar hayır açmaya devam ediyoruz ve bir şey çıkmıyor. <clears throat> Ay. Arkadaşlar bir şey vermemeye başladı Supercell. Sabır bak ver şunu. Leon daha önemli. Ama arkadaşlar bunu da versin.
So tired.
Bunu da versin.
You're playing with fire.
Ver. Bunları da versin vallahi deliye dönerim arkadaşlar. 6 saat falan çıldırırım. Hem de videoyu durdurmadan. İkisi de üst üste çıkarsa. Arkadaşlar şu an çok hızlı açıyorum. Çok heyecanlıyım çünkü başka neler çıkacak diye.
Arkadaşlar küçük kutudan da bayağı güzel şeyler çıktı. Arkadaşlar başka çıkmıyor. Azıcık da bir şeyler açalım. Oh my god. <clears throat> Arkadaşlar azıcık da maça girelim. Leon'la. Bir kere daha. Arkadaşlar ben kutu 4 yazdı. Üf.
Pantene 3 dakikada mucize kremle yaz boyu güçlü saçlar.
Neyse arkadaşlar bize Leon çıktı, o yeter. Değil mi arkadaşlar, böyle efsane falan çıkarttık. Ulaş Utku, bu gerçek Brawl Stars değil, farklı Brawl Stars. O yüzden hemen girip de benim çıktı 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 sen de çıktı, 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 sen de, sen de, sen de, sen de. Arkadaşlar bütün karakterleri çıkartıyorum.
So tired. Yay! Woohoo! So tired.
Arkadaşlar. Ah! Arkadaşlar sen de çıkarttı. Ama arkadaşlar Leon dursun.
Let's go!
Hadi gidelim. Hadi arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar son bir tane efsanemim kaldı. O da Amber. Amber de çıkarsa efsaneler bitiyor arkadaşlar. Ulan. Hemen. Ulaş Utku, artık söylemeye devam edebilirim. Bu başka Brawl Stars. Gerçek Brawl Stars değil. Boş boşuna benim hesaba girip bakmanıza gerek yok. <laughs> Ama gerçekte de keşke böyle şeyler çıksa. Böyle Brawl Stars falan değişmedi yani. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar buradan da sizlere sorayım. Siz belki fark etmişsinizdir ama olsun. Ulaş Utku, belki babamın izninde size gelebiliriz. İlk önce Buldan'a gideceğiz. Buldan'da açık duracağız. Kalacağız. Ondan sonra size Nazilli'ye gelip belki orada kalabiliriz. Bilmiyoruz. İnşallah babamın tatilinde de öyle olur diyoruz. Evet arkadaşlar artık devam edelim. Kuzenlerime de bu haberi söyledim.
Onların da kanallarına da abone olun arkadaşlar. Söylüyorum. Ulaş Kaşif ve Ulaş Utku. Onların da kanallarına abone olun arkadaşlar. Onlar da birbirlerinden teşekkür teşekkür videolar çekiyor benimki gibi. Arkadaşlar başka bir şey çıkmıyor. Hadi gari sonuncusunu da ver ya. Amber, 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 Amber. Çık, çık, çık. Üf, çıkmıyor. O bir sürü karakter verdi arkadaşlar bize. Hala Supercell. Bana bir sonuncu efsaneyim verden beri. Hala çıkmıyor. Arkadaşlar hala çıkmıyor, bu nedir? Arkadaşlar karakterlerin hepsi bu arada maksimum seviyede olacak. Eşi bakalım. Ama tamam. Neyse arkadaşlar biz açmaya devam edelim diyorum. Bakalım başka neler çıkacak Sunny'den başka. Arkadaşlar ilk önce video girer girmez Leon aradan fırlayıverdi arkadaşlar. <laughs> Ondan sonra ne çıkmıştı? Leon'dan başka ne çıktı? He doğru, bir de şey çıkmıştı arkadaşlar. Buz muydu? Belli miydi? Neydi? Herhalde arkadaşlar buz çıkmıştı. Ondan sonra belli çıkmıştı. Ondan sonra ondan sonra Surge çıkmıştı. Ondan sonra belli çıkmıştı. Ondan sonra Sandy çıktı arkadaşlar. Bayağı bir karakter çıkartıyoruz arkadaşlar. Colette çıktı. Colette çıktı. Colette çıktı arkadaşım. Colette çıktı. Ben bunun Amber olduğunu düşünmüştüm ama arkadaşlar Colette çıktı. Kromatik karakter. Bitti galiba. Evet arkadaşlar kromatik karakter bitti. Bir tek arkadaşlar efsaneviyi de çıkarttığımız mı arkadaşlar bunu.
You're playing with fire.
Ondan sonra da bunları da çıkartınca arkadaşlar maksimum seviye olacak. Yani hesap fullenecek. Hemen arkadaşlar Amber'i de çıkartmaya deneyelim. Colette de çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar çıkmazsa başka bir tane videoda çekeriz. Yok, çıkmıyor arkadaşlar. Ya çıkmadı ya. Üf, olsun. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda da bir sürü karakter çıkarttık arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum alem. Öptüm. Bye.